Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir pişi tarifiyle karşınızdayım. Öncelikle malzemelerimiz 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 paket yani 10 grama denk gelecek şekilde kuru maya, 2 tatlı kaşığı şeker, 2 tatlı kaşığı tuz, 4 su bardağı un, kontrollü bir şekilde diğer bir su bardağı un da ekleyebiliriz. Şimdi tarifimize başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi bir kabımıza 1 su bardağı ılık sütü, 1 su bardağı ılık suyu, 2 tatlı kaşığı şekeri, 10 gram kuru mayamızı ekliyoruz. Bunu güzelce maya ve şeker eriyene kadar 15 saniye kadar karıştırıyoruz. Bu karışımımızı daha sonra unumuzu ekleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi tuzumuzun mayamızı öldürmemesi için bu karışımımızın içine atmadık. Tuzumuzu unun kenarlarına döküyoruz. Daha sonra un karışımımızın ortasını açtık. Ortasına bu yaptığımız kuru maya, şeker, süt ve su karışımımızı döküyoruz. Şimdi ele yapışmayan güzel bir hamur elde edeceğiz. Şu an burada 4 su bardağı un var. Evet, yavaş yavaş hamurumuz kıvam alıyor. Şu an hamurumuz hafif ele yapışıyor. Bir yarım su bardağı kadar daha un ekleyeceğim.
Evet arkadaşlar, yarım su bardağı kadar daha un ekledim. Şimdi hamurumuzu yapıyoruz. Arkadaşlar 5 dakikalık mayalanmadan sonra ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Şimdi bu hamurumuzun üzerini kapatıyoruz. Üzerine bir bez örtüyoruz. Ve 45 dakika hamurumuzu mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuz 2 katına çıkacak. Daha sonra pişilerimizi yapmaya başlayacağız. Arkadaşlar şimdi hamurumuzu aldık. Biraz un serpiyoruz hamurumuza. Tezgahı da unladık bu arada. Hamurun içindeki hava kabarcıklarını çıkartıyoruz. Şimdi hamurumuza şekil vereceğiz. Küçük küçük bezeleri alıyoruz ilk önce. Sonra bu bezelerimizi yuvarlak hale getireceğiz. Önce bunlardan başlayalım. Bu şekilde koyuyoruz bezelerimizi. Hepsini aynı işlemi yaptıktan sonra pişilerimizi yağda kızartacağız. Arkadaşlar hamurumuza önce bir şeklimizi verdik. Hamurumuzu açıyoruz. Açtıktan sonra bir ikinci bir şekil olarak bardakla da şekil verebiliriz. Başlıyoruz. Bu şekilde. Hamurlarımızı tepsiye diziyoruz. Kenardaki kalan hamurları tekrardan açıp tekrardan şekil vereceğiz.
Arkadaşlar, şimdi yağımız kızdı. Yağımıza pişilerimizi atıyoruz. Altını çok fazla açmıyoruz. Pişilerimizin bir yüzü piştiğinde diğer yüzünü çevireceğiz. Bir dakika daha dursunlar. Pembeleşince çevireceğiz. Pişilerimiz kabarmaya başladı. Şimdi bakıyoruz. Arkadaşlar, bakıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi bir tarafı çok güzel bir şekilde kızardı. Hemen arkalarını çeviriyoruz. 3 dakikada arkaları pişecek. Sonra yemeğe hazır. Evet arkadaşlar, şimdi pişilerimiz hazır. Bu şekilde. Hemen bir içine bakalım isterseniz. İçi de bu şekilde. Yumuşacık pişilerimiz yemeğe hazır. Şimdiden afiyet olsun.